Üçüncü haftanın ilk dersinde sizlere eserleri nasıl seçmemiz gerektiği ile ilgili bazı küçük örnekler vermek istiyorum. Klasik gitar öğreniyorum derslerinde özellikle herkesin rahat ulaşabilmesi adına Yakup Kıvrak'ın Klasik Gitar için Popüler Dağarcık adlı kitabından eserler seçmiştik. Çalgı eğitmenliği projesi kapsamında da yine aynı eserleri nasıl işleyeceğimizi anlatıyorum. Burada önemli olan şey sadece benim seçtiğim eserleri çalışmak değil, öğrenciye öğrencinin çalabileceği kadar pek çok farklı eser çalıştırmaktan geçiyor. Eğer öğrenciniz oldukça istekliyse ve sürekli olarak her derste birden fazla şarkı öğrenebiliyorsa onu hiçbir şekilde bu özelliğinden mahrum etmeyin. Elinizdeki materyalleri sürekli olarak yenileyerek öğrencilerinize benzer özellikli pek çok farklı eserler çaldırabilirsiniz. Klasik gitar öğreniyorum bir dersleri için benim seçtiğim eser aralığı bir oktavlık dizi içerisinde burada 3. tel sol notasından 1. tel 3. perdedeki ince sol notasına kadar olan notaları içeren eserlerdi. Bu eserlerle beraber genellikle dörtlük, ikilik ve birlik notaları içeren eserler çalıştırmayı yeğledim. Çünkü öğrencilerden ilk etapta benim beklediğim şey notaları doğru şekilde okuyabilmeleri, parmaklarını doğru şekilde koordine ederek bu sesleri tertemiz şekilde basabilmeleri. Eğer öğrenciniz sevdiği müzik tarzı ile ilgili eserleri seslendirmek istiyorsa, yine az önce söylediğim gibi onu mahrum etmemek adına eserleri sadeleştirerek çalmasını sağlayabilir ve onu teşvik edebilirsiniz. Bu sayede öğrencinin ilgisini kontrol ederek onun sevgisini her daim canlı tutabilirsiniz. Öte yandan benim yine burada seçtiğim eserler öğrencilere bir şekilde klasik müzik kültürünü sevdirebilecek, adımlar attırabilecek eserler. Mesela onlardan bir tanesi romans. Eğer klasik gitar çalacaksanız hayatınızın bir noktasında illaki bu eserin orijinalini çalarsınız. Öğrencinize bu ve benzeri eserlerin melodilerini göstererek, çaldırarak onlar da klasik müzik repertuvarının örneklerini bir şekilde ileride çalmaya teşvik etmek mümkün olacaktır. Örneğin benim amatör öğrencilerime öğrettiğim bir başka eserin ismini söyleyeyim. Asturias. Yakup Kıvrak'ın kitabında sadeleştirilmiş halini bulabileceğiniz bu eserle beraber öğrencilerim ne zaman bu eseri seslendirseler ileride bu eserin orijinalini seslendirecekleri günü hayal etmeyi çok seviyorlar. Öğrenciler sadece gitar çalmak için buraya gelmiyorlar. Sizin bu öğrettiğiniz müzik kültürünü bir şekilde nasıl yaşayabileceklerini de öğrenmeleri gerekiyor. Yine benim derslerimde kullandığım tekniklerden biri olarak eğer öğrenci ders içerisinde benim istediğim her şeyi doğru şekilde tekrar edebildiyse ve gerçekleştirebildiyse onu bir şekilde ödüllendirmek için dersin sonunda küçük de olsa önemli, bilinen bir klasik gitar eserini seslendirmeyi çok seviyorum. Bu sayede öğrenci benim sadece bir gitar eğitmeni olmadığımı, aynı zamanda bir müzisyen olduğumu kolaylıkla yakından görme şansına sahip oluyor ve aynı şekilde kendisini de benim yerimde hayal etme fırsatını yakalamış oluyor. Haftanın bu dersi için sizlerden beklentim benim gösterdiğim eserler haricinde başka eser önerilerini bana sunmanız olacak. Bir sonraki derste görüşmek üzere.